Şimdi şeyden başlayayım. Şu Aslı senin sorularından. Find all subgroups of Z over 8Z. Şimdi normalde bir grubun tüm subgruplarını bulma zor bir problem bu. Ama cyclic gruplar çok basit olduğu için cyclic grupların alt gruplarının direkt bulabiliyorsun. Şimdi birkaç tane şey söyleyeyim. Burada ben şey bilmiyordum. Hocanın anlattığı yöntemi pek bilmiyordum. Aslında şu, yani orada şöyle bir şey kullanıyor. Bir tane grup bunun altındaysa, daha doğrusu şöyle, bunun bir alt grubu varsa bu alt grup şu formatta bir şey oluyor. K bölü 8Z gibi. Buradaki K da Z ile 8Z arasında olan bir şey, Z'nin bir alt grubu oluyor. Bu şey bir correspondence'dan geliyor. Tam çok kullandığım bir şey değil ama doğru bir şey bu. 8Z ile Z arasında kaç tane alt grup var? İşte burası birazcık şey, Z'yi tanımakla ilgili. Z'nin tüm alt grupları NZ formatında. Ve NZ, MZ, MZ'yi içeriyorsa M N'yi bölmek zorunda. Evet. Yani buraya yazacağın alt gruplar 8'in bölenlerinden biri çarpı Z. Yani işte 2Z, 4Z, 8Z, 8Z zaten kendisi. Z var bir de. Yani şu 4'ü var aslında. K, Z ise zaten kendisini bulmuş oluyorsun. Yani burada karşıda bulduğun grup şu oluyor. Z bölü 8Z. Bunu alırsan 2Z bölü 8Z. Bunu alırsan 4Z bölü 8Z. Bunu bence şey olarak kabul edebilirsin. 8Z'i de alırsan 8Z bölü 8Z. Yani bir grubu kendisine bölersen aslında sıfırı bulursun. Yani bu şey trivial alt grup. Bunlar da aslında şey izomorf. Bu aslında 8Z bölü 4Z izomorf. Bak aynı şey değil ha. Sadece izomorflar. Bu da Z bölü 2Z'e izomorf. Yani 4 farklı up to isomorphism.
Yani şey soruyu nasıl istediği de önemli. Şimdi tüm subgruplarını nasıl bulacağız? Teker yani ben işte CRN yaparken şöyle bir şey yaptım. Bu bir cyclic grup. Bunun tüm alt grupları bir eleman tarafından üretiliyor. Yani bunun tüm alt grupları şu. Sıfırın ürettiği, birin ürettiği, ikinin ürettiği, üçün ürettiği, dördün ürettiği, beşin ürettiği, altının ürettiği, yedinin ürettiği, bu kadar. Şimdi sıfır zaten o şeyi üretiyor, sıfırı üretiyor. Yani şu alt grup 8Z bölü 8Z. Bir dediğin şey zaten grubun tamamını üretiyor. Grubun tamamını üreten başka sayılar da var. 3, 5, 7. Neden 1, 3, 5, 7? 1, 3, 5, 7 8 ile aralarında asal ondan. Bunlar da bunu üretiyor. Yani bu grup 4 kere gözüküyor. Yani benim saydığım için neyse. 2 2 neyi üretecek? Aslında şunu üretecek. 2, 2Z, 2'nin katı olanları üretiyor. Bu arkadaş 4'ün katı olanları üretiyor. Yani bunda sadece 2 tane eleman var. 0, 4. Bunda sadece 4 tane eleman var. 0, 2, 4, 6. 6, 6'ya da bakacak. 0, 6, 6, 6 kere 2, 12, 12 mod 8 4, 4 mü oluyor? 4, 6, 4 daha 10. 10 dediğin şey 2 oluyor. Evet bu. Yani şununla aynı. Burada da tüm hepsini görebiliyorsun. Hoca şey birazcık daha kestirmeden gitti diyelim. Yani biraz up to isomorphism bakmaya çalışıyor. Tamam, neyse. Şey de öyle. Bu ikinci soruda 4z bölü 64z'in tüm alt gruplarını bulacaksın. Ne olacak? Bu sefer de şeye bakman lazım. Eğer hocanın mantığına gideceksen 4z ile 64z'in altında kaç tane grup var? Bu ikisinin arasında. 64'ün böleni olacak, 4'ün katı olacak. Ne var? 4, 8, 16, 32, 64. Yani buna karşılık gelen buradaki alt grup 4Z kendisi zaten grubun kendisi. Buna karşılık gelen olan 8Z bölü 64Z. Bu arada bunları sadeleştirebiliyorsun aslında da şey olmuyor. Tam grubun kendisini değil de ona izomorf bir şey bulabiliyorsun. Bu 16Z bölü 64Z. Bu 32Z bölü 64Z falan filan. Şimdi şeye bakalım. Şimdi cyclic gruplarda şöyle bir şey var. Aslında tüm gruplarda o tarz bir şey var. Eğer grubun üreteç kümesinin nereye gittiğini biliyorsan grup homomorfizmasını biliyorsun. Şimdi Z cyclic bir grup, yani Z aslında bir tarafından üretiliyor. Bir tarafından üretiliyor ne demek? Her tam sayı birin bir katı. Yani biri kendisiyle toplayarak tüm tam sayıları bulabiliyorsun. Bu yüzden bir mesela diyelim ki burada F1'e gidiyor. F1'de A diyelim. Biz o zaman buradaki herhangi bir tam sayının nereye gittiğini biliyoruz. Herhangi bir tam sayı şu demek değil mi? Yani Fn bu da aslında F1 artı 1 artı 1 artı 1. Burada n tane 1 var. Grup homomorfizması olduğu için bunları teker teker şöyle yazabiliriz. F1, F1 falan filan. Burada n tane var. Burada da dolayısıyla n çarpı F1. F1'in ne olduğunu biliyorsak ki F1'e A demiştik. Bu demek ki şey n dediğim şey de N A'ya gidecek. N çarpı A'ya. Tabii ki eksi 1 dediğimiz şey de eksi A'ya gidecek. Dolayısıyla bu formül şey tüm tam sayılar için geçerli. Şimdi buradan ne çıkıyor? Yani bir şey varsa grup homomorfizması o şu formatta olmalı. F n eşittir n çarpı A formatında olmalı. Yani bir sayıyla çarpma biçiminde olmalı. Başka türlü olamaz. Bu tarzdaki her fonksiyon grup homomorfizması mıdır? Evet. Bu durumda evet. Bunu göstereceksiniz. Bitiyor. Yani neyi göstermen lazım? Fn artı M acaba Fn artı Fm'ye eşit mi diye göstermen lazım. Fn artı M nereye gidiyor? N artı M çarpı A'ya gidiyor. Ben bu A'yı dağıtabilirim. NA artı MA diye. O da zaten buna eşit. Demek ki buradaki eşitlik geçerli. Demek ki bu arkadaş bir grup homomorfizmasıymış. Tüm grup homomorfizmaları da bu biçimde. Bunun kernel'ı ne? Size sorun. Hangi elemanlar sıfıra gidiyor? Bunun kernel'ı öyle miydi ya? Bir dakika. Bu arkadaş her zaman birebir değil mi?
Aa, emin olamadım. Yani sıfıra giden bir şey yok galiba. Eğer sıfır fonksiyon değilse, 1 sıfıra gittiyse kernel her şey, 1 2'ye gittiyse 2 4'e gidiyor. Tamam, bunun kernel'ı yok galiba. Eğer A sıfır değilse. Şeyi sormuş. 4'te tüm izomorfizmaları bul diye sormuş. Şimdi bu F n eşittir NA var ya. Bu birebir zaten. Yani daha doğrusu şöyle, A'ya göre değişiyor. A sıfırsa her şey sıfıra gitmiş. Her şeyi sıfıra götüren fonksiyon. A 1 ise ama A sıfır değilse bu arkadaş zaten birebir. Bunu gösterebilirsin. F n eşittir F m ise NA eşittir MA. Tam sayılardayız. A sıfır değilse A'ya bölebilirsin. Tamam. Örtenlikle ilgili bir sıkıntı oluyor. Yani bu formdaki her homomorfizma örten değil. Örten olabilmesi için şey olması lazım. Bir üreteçine gitmesi lazım. Z'yi şimdi bir üretiyor, başka bir şey daha üretiyor. Bir de eksi bir üretiyor. Başka bir şey üretmiyor. Demek ki 1 1'e giderse örten ya da eksi 1'e giderse de örtensin. İki tane fonksiyonu var. Bunu belki birazcık daha detaylı yazmanız gerekebilir. Bilemedim. Bu iki tanesi var. Bunlar sana izomorfizma veriyor. Diğer fonksiyonlar bu iki sayıyı vuramıyor. Dolayısıyla örten olamıyor. Dolayısıyla izomorfizma olamıyor. Şimdi yavaştan şu modlulara geçelim. Z'den Z2'ye giden kaç tane şey vardır diyor. Homomorfizma. Aslında biraz bu en basitlerinden. Az önce dediğim gibi bunun ne olduğunu anlayabilmek için birin nereye gittiğine bakmak lazım. Birin gidebileceği bu kümede iki tane eleman var. Ya sıfıra gidecek bir ya da 1'e gidecek. Eğer bir sıfıra giderse her şey sıfıra gider. Bu yani f ne eşittir sıfır fonksiyonu. 1 1'e giderse bu bize bir homomorfizma verir mi? Verir. Bu da aslında şey demek. Yani 0 0'a gidiyordu zaten. 1 1'e gidiyor. 2 nereye gidecek? 0'a gidecek aslında. 3 nereye gidecek? 1'e gidecek. Tamam, yani çiftler 0'a, tekler 1'e gidiyor. Bu fonksiyon mesela şey mi? Homomorfizma mı? Bu her zaman bir homomorfizma veriyor. Aslında şey, ee, Bakayım. Biraz düşünmem lazım ama. Neyse. Bunun bir homomorfizma olduğunu görmek kolay. Çünkü bu Z bölü 2Z Z bölü 2Z izomorf. 2Z diye Z'nin bir normal bir alt grubu var. Her zaman şöyle bir fonksiyon yazabiliyorsunuz. Z bölü şeyden Z'den Z bölü 2Z'e giden ya da Z bölü NZ'e giden bir tane örten bir fonksiyon yazabiliyorsun diye bir teorem var ama bunun kendi başına da şey olduğunu gösterebilirsiniz. Yani fn'nin nereye gidiyor? N'nin sınıfına gidiyor. Tamam, evet. Fonksiyon bu aslında. Bunun şey olduğunu göstermek kolay. Homomorfizma. Tamam, iki tane var yani. Find all epimorphisms. Epimorfizm ne demekti? Şey mi? Örten mi? Zaten iki tane var. Şu örten. Şu ikincisi örten. Z'den Z6'ya gidenleri bulacaksın. Yine dediğim gibi birin gittiği yere bağlı. 1 0'a gidebilir. 1'e gidebilir. 2'ye gidebilir. 3'e gidebilir. 4'e gidebilir. 5'e gidebilir. 0'a gidiyorsa 0 fonksiyonu. Tabii ki bir homomorfizma her zaman için. 1 1'e gidiyorsa epimorfizma veriyor bu bize bir tane. Bu da aslında şeye karşılık geliyor. Her şey kendi sınıfına gidiyor. Buna karşılık geliyor. 1 2'ye gidiyorsa 1 2'ye gidebilir mi? Gidebilmeli galiba. 1 2'ye gidiyorsa 2 dediğin şey, daha doğrusu genel olarak Fn dediğin şey n çarpı F1'e gittiği için bu da aslında n çarpı 1'in denklik sınıfı demek değil mi? Ya da 2'nin denklik sınıfı. Bu da aslında 2n'in sınıfı demek. Yani burada karşına çıkan fonksiyon şey, bir n tam sayısı 2n'nin denklik sınıfına gidiyor. 3n'nin denklik sınıfına gidiyor. 4n'nin denklik sınıfına gidiyor. Bu da 5n'nin denklik sınıfına gidiyor. <clears throat> Tamam. Tüm izomorfizmalar bunlar. Epimorfizma olanlar da büyük ihtimalle şeydir. Z6'nın üretecisine gideceksin. Z6'nın üretici olan da şey var. 1'i 1. 2'ye gidersen 2'nin ürettiği grup Z6'da şeydir ya. 2, 4, 0. Yani 4, 6'dan 2, 4, 0. Eğer sen 1'i 2'ye yollarsan hiçbir tam sayı 3'e gidemez mesela.
O yüzden 2'yi siliyorum, 3'ü siliyorum, 4'ü de siliyorum. 3'ü de şeyden dolayı siliyorum. 3'e giden 1 3'e giderse fonksiyonlar 0 ya da 3'e gider. Dolayısıyla yani şey gitmesi lazım. Yine üretecek gitmesi lazım epimorfizma olabilmesi için. Dolayısıyla tüm homomorfizmalar bunlar. Bunların sadece iki tanesi epimorfizma. Şimdi şunlar bir tık zor. Z6'dan Z4'e. Burada da yine geçerli. Bir nereye gidiyorsa o homomorfizmayı belirliyor bize. Bunu farklı gösterelim. Yani 1 0'a gidebilir, 2'ye gidebilir, 3'e gidebilir, 4'e gidebilir. Pardon, 4 yok. Yine birin nereye gittiğini biliyorsan <clears throat> homosun. Şimdi bir her zaman 1'e gidebilir mi? O bile muallakta. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi bu Fn n çarpı F1'e gidiyor. F1'in gidebileceği yere de mesela A diyelim. Yine bu formattaki homomorfizmalar var. Ama bunların hepsi homomorfizma vermiyor. Çünkü şöyle bir buradaki biri hani mesela şey, şimdi her homomorfizma 0'ı 0'a götürmek zorunda. Doğru değil mi? Şimdi burada 1 var. Biri sen kendisiyle 6 defa toplar.